Hucurat bir.
Eyvallah.
Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, la tukaddimu beyne yedeyillahi ve resulih.
Eyvallah. Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin.
Allah'ın Resulünü geçmeyin.
Aynı biraz önce sorduğunuz ayetle beraber aynı. Esasında burada Allah'ın önüne geçmeyen Resulün önüne geçmeyin.
Hmm.
Allah'ın önüne hiç geçmiş mi Resul? Hiç Allah konuşmadan Resulün konuştuğu bir mesele var mı? Bir tek örnek istiyorum. Bir tek. Yes'elûneke, yes'elûneke on altı kez gelir. Bunların içinde sadece ahiret konusunda olan yok. Tamam, ahiret konusundakini hadi bilemedin. Hadi bilemedin. Yes'elûneke anis-sa'a, hadi kıyameti bilemezsin. İyi de dağlar, yes'elûneke efendim anil cibal, dağlardan soruyorlar. Yes'elûneke anil ehille, hilalden soruyorlar. Ayın hallerinden, ayın evrelerinden. Bunun bilinmeyecek nesi var? Bunu da mı bilemedin ya? Hayır, o konuda bile susmuş. Yani Allah'ın önüne geçmemek budur işte. Zaten öylesi durumlar olmuş ki konuştuğu zaman çok ağır uyarı almış. Çok ağır. Bırakın konuşmayı, konuşmamış, davranmış. Reci vakası. Affedersiniz, bir meune faciası olmuş. Öğretmenler katledilmiş pusuda. O katliam Allah Resulüne çok dokunmuş. Bir ay geceli gündüzlü namazlarında kunut okumuş gözyaşları içinde. Hiçbir yakınını kaybettiğinde böyle bir e, hüzne e, boğulmadı Allah Resulü. Ama o çok ağır gelmiş. Gelen ayet, bu meselede sana söz düşmez.
Fesubhanallah, fesubhanallah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Resulü hüküm vermiş. Allah Resulü hüküm vermiş. Hüküm mahkemeleşen bir taraf Yahudi, bir taraf Müslüman. Müslüman lehine hüküm vermiş. Müslüman ne de olsa Müslümandır, yalan söyleyecek hali yok ya. İşte Allah Resulü'nün sahabesidir. Medine'de yaşıyor. Resulullah'ın arkasında namaz kılıyor. Efendim Übeyrik oğullarından Ebu Te'me. Ama adam yalancı, ama adam sahtekar, ama adam hırsız. Yahudi doğru. Yahudi adam. Anlatabiliyor muyum? Ve Allah Resulü hükmünü tam vermişken Nisa suresi yüz beş ini vermiş. Hem de yüzüne beraber. وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا. Sakın hainlere arka çıkma. Buyur. Allah Resulüne Taifliler gelmişler. Kasas suresinde.
Medine, Mekke'de davet ederken, Mekke'de davet ediyor kabileleri, kendisine bir melce arıyor. Bir sığınak, bir barınak, bir hicret yurdu arayışı içinde. Artık Mekke bitmiş, Mekke ona dar gelmeye başlamış. Yani can havliyle bir yer arıyor. Ve ilk başvurduğu yer Taif. Taifliler de düşünelim demişler bir kısmı. Ve gelmişler pazarlıkla. Demişler ki kavmimizi ikna edemeyiz. Taif'teki putumuza dokunma şimdilik en azından. Evet. Yani Taif'in putuna dokunma. Hubel'e.
Hubel, evet.
Evet, Hubel Taif'teydi. Her putun bir e, puthanesi vardı. Onun puthanesi de Taif'teydi. Efendim. Çünkü aynı zamanda turizm e, unsuruydu. Turist çekiyordu. Efendim. Allah Resulü e, birkaç sefer hayır demiş. Bu konu pazarlık konusu olamaz. Tevhid pazar. En son tekliflerinde bir düşüneyim olunca Rabbimiz sakın ha, eğer onlara uyarsan onlar da seni kendilerine çevirirler. Evet. Sakın Allah'a şirk koşayım deme. Ayet aynen bu. Ve doğrudan da Allah Resulüne hitap. Kasas suresi yirmi sekizinci surede. Eyvallah. Ve başka ayetler de var böyle. Dehşet bir şey.
Evet. Nisa yüz beş miydi hocam?
Nisa yüz beşti o efendim ve la tekun lil hainine hasim.
Bu Nisa yüz beşi bazı iş yerlerine asmak istiyorum.
<laughs> Eyvallah.
Lüzumsuz şeyler asıyorlar hocam.
Doğru.
Onun yerine asmak lazım bunu.
Doğru. Sakın hainlere arka çıkma.
Hainlere arka çıkmayın.
Eyvallah. Doğru.
Arka çıkmayın.
Doğru. Eyvallah.
Arka çıkmayın.
Dolayısıyla Allah Resulü'nün önüne geçmemek aslında Allah'ın önüne geçmemek. Yani Resulullah nasıl Allah'ın önüne geçmediyse siz de Allah'ın önüne geçmeyenin önüne geçmeyin.
Hı hı.
Bu şu demektir aslında, Allah'ın önüne geçmeyin.
Allah'ın, evet.
Eyvallah. Bu bu demek.
Doğru ya, mesela e, Resulullah'a kalsaydı deniyormuş, e, içki yasağını ta baştan söylerdi.
Aynen öyle. Eğer yasakları Allah Resulü koysaydı diyor efendim Mebsut sahibi Seraksi, eğer yasakları Allah Resulü koysaydı içkiyi yasaklamak için bu kadar beklemesine gerek yoktu.
Öyle değil mi?
Tabii ya, evet.
Çok duyunca değil mi ama ya diyorsunuz. Benzer bir benzer bir tespit Cassas'ta da var. Anlatabiliyor muyum? Buna benzer başka tespitler İmam Ebu Hanife'de de var, İmam-ı Azam'da. Anlatabiliyor muyum? Yani Allah Resulü e, müteşerridir, şari değildir. Eğer Allah Resulü şari olsaydı bazı yasakları koymak için bu kadar beklemezdi.
Yani kanun koyucu değil, kanuna uyucu.
Kanun koyucu değil. Yani haram ve helal koyucu değildir.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Haram ve helali Allah koyar. O da uyar.
Eyvallah.
Eyvah, uyucudur, koyucu.